Çok değerli Manisa Son Haber okurları, şu an 23. dönem Manisa Milletvekili Ahmet Orhan vekilimizle röportaj yapıyoruz. Sayın Vekilim, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Manisa okurları şu an sizi takip ediyor, sizi dinliyor. Ne demek istersiniz?
Öncelikle bütün hemşerilerime iyi günler diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. Bizi izlemek için vakit ayırdıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
2019 Mart ayında yapılan yerel seçiminde uzun yıllar sonra Millet İttifakı Belediye Başkan adayı Çetin Akın seçimi kazandı. Seçimi kazanmasını neye bağlıyorsunuz? O günden bu yana yaptığı icraatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, başlangıç için güzel bir soru. 2019 seçimlerinden bu yana ciddi bir süre geçti. 2019 seçimleri Turgutlu'da çok önemli sonuçlar ortaya çıkardı. Uzun yıllardan sonra CHP ve Millet İttifakı belediye başkanlığı seçimini kazandı. Aslında kazandı demek doğru değil. Belediye başkanlığı Cumhur İttifakı ve Milliyetçi Hareket Partisi adayı Turgay Şirin tarafından CHP'ye hediye edilmiştir. Turgay Şirin yüksek egosunu aşamamış, mahalli seçimlerde herkesin oyunu almak yerine yalnızca kendi çabasıyla seçilebileceği vehmine kapılmış. 80 bin oya yaklaşan Millet Cumhur İttifakı oyunu 34 binler seviyesine düşürecek bir sonuç almıştır. Halbuki Milliyetçi Hareket Partilileri kucaklamış olsa, halkın içerisine daha çok karışmış olsa çok ciddi bir farkla yeniden Cumhur İttifakı seçimi alacaktı. Ama ne yazık ki o kimseye borçlanmadan, kimsenin yardımını almadan seçilebileceği zannına kapılmış. Hatta burada çok önemli bir şeyi değerli hemşehrilerime açıklamak isterim. Şahsıma Partinin yönetim kurulu üyeleri vasıtasıyla Sayın Vekilimizin kampanyaya katılmasını istemiyorum. Bu kampanyada kendi gücümle seçimleri kazanacağım diyerek partimize milletvekili olarak hizmet etmiş şahsımı kampanyada yararlanmak istemediğini açıkça beyan etmiştir. Bununla da kalmamıştır. Geçmişte bu partiye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne ilçe başkanı, yönetici olarak hizmet etmiş arkadaşlarımızın bazılarına da benzer şekilde yaklaşımlar ortaya koymuştur. AK Parti milletvekilinin ziyaret ederken geçmiş dönem görev yapan Milliyetçi Hareket Partilileri ötelemiştir. Neticede ne olmuştur? Neticede eski belediye başkanı Serhat Orhan Büyük Birlik Partisi'nden aday olarak ortaya çıktığında ciddi bir oy almıştır. Benim kanaatim odur ki aldığı oyların önemli bir kısmı Milliyetçi Hareket Partilerinin oylarıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş insanlar birinin başarısızlığı ve kibirli yaklaşımına ciddi bir reaksiyon göstermişler ve ne yazık ki yüzlerce insanın ekmek yediği Milliyetçi Hareket Partisi'nin başarılı belediyecilik anlayışını bu millete tanıtma fırsatını heba etmiştir. Yani uzun lafın kısası Çetin Akın'a belediye başkanlığı hediye edilmiştir. Sayın Akın bunun kıymetini bilmeli, millete hizmet ederek buna layık olduğunu göstermelidir. Ben 2019 seçimini böyle değerlendiriyorum. Yalnız gördüğüm odur ki bu belediyede çeşitli kademelerinde zabıta dahil hizmet etmiş, çalışmış olan Çetin Akın, halkın arasında bir belediye başkanı olarak insanlara dokunmayı tercih etmiş. Çok ciddi bir proje bugüne kadar uygulamamış olmasına rağmen halkın arasında, halkın iyi gününde, kötü gününde yanında olduğunu göstermek suretiyle halkçı bir belediye başkanı profili çizme yolunda ciddi bir başarı elde ettiğini düşünüyorum. Ancak bu başarı onu yeniden belediye başkanı seçilmesine yetmez. Elbet halkta bir sempati oluşmuştur. Ancak vaat ettiği projelerde de şu ana kadar hiçbir şey görmedik. Kendisine tavsiyem bu projeleri şartlarını zorlayarak hayata geçirmesidir. Ama ben halkın içinde olmasını çok olumlu buluyorum. Samimiyeti halktan karşılık görüyor.
Turgutlu Belediye Başkanı çok iddialı ova yolları asfaltlama yapıyor. Bu konu hakkında ne demek istersiniz vekilim?
Halkımız hizmet bekliyor. Her alanda olduğu gibi arazisine giderken de kaliteli yollardan gidip gelmek istiyor. Şimdi insanlarımızın altında kamyonetleri, taksileri, traktörlerin dışında motosikletleri, araçları var. Bu araçlar daha hızlı, daha lüks araçlar. Ancak bazı kusurları var tabii. İyi yollar gerekiyor bu iş için.
Son yıllarda bir miktar ova yolları çalışması yapılmıştı. Gerek Sayın Yasin Hoşbilgin, gerek Yunus Erkan, gerekse Serhat Orhan zamanında epey bir yolda asfaltlama çalışması yapıldığını biliyoruz. Ancak ne yazık ki ondan sonraki yıllarda bu çalışma ihmal edilmiş. Büyük imkanlara rağmen çok üst standartlarda Büyükşehir tarafından yapılan Urganlı Akçapınar bağlantısı, hakeza Urganlı Ilıcalar, Turgutlu Ilıcalar'a bağlantısı olmak üzere bazı yollar uluslararası standartlarda yapılmış lüks yollardır. Ancak ova yollarında soğuk asfalt kaplama, stabilize kaplama anlamında ciddi bir çalışma yapılmamıştır. Bu sebeple de vatandaşımız şikayetçidir. Bu şikayetler sonunda Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın'ın bir hizmet alanı olarak değerlendirmesine sebep olmuş. Ben de gördüğüm kadarıyla kendisiyle de yaptığım görüşmede aldığım bilgiler 60 kilometre olarak planlanan yol çalışması şu anda 70 kilometre seviyesinde gelmiş. Bunun 45 kilometresini tamamlamışlar. Bir kısmının üzerinde geçtim. Yaptığı çalışmalar küçümsenemez ancak bir uluslararası asfalt standardında değildir. Bunlar sıcak asfalt kaplama, asfalt şerbetinin üzerine mıcır dökülmek suretiyle yapılan yollardır. Ancak hafife de almamak lazım. Vatandaşımız bunda bile bir miktar rahat etmektedir. Yalnız çok üst klas çalışmalar değildir. Bu yoldaki çalışmalarını ben takdirle karşılıyorum. Belediyenin imkanlarıyla, Fen İşleri ekibinin emanet kendi ekipleriyle yaptığı bu çalışmanın inşallah artarak devam eder. Ben de halkımız bu konudaki talepleri karşılanmış olur kısmen de olsa. Burada Büyükşehir'e önemli bir görev düşüyor. Büyükşehir Kanunu'nun çıkmasından sonra il özel idarelerinin görev kapsamında olan bu çeşit yollar Büyükşehir esasında görev kapsamına girmektedir.
Turgutlu Belediye Başkanı çok iddialı ova yolları asfaltlama yapıyor. Bu konu hakkında ne demek istersiniz vekilim?
Halkımız hizmet bekliyor. Her alanda olduğu gibi arazisine giderken de kaliteli yollardan gidip gelmek istiyor. Şimdi insanlarımızın altında kamyonetleri, taksileri, traktörlerin dışında motosikletleri, araçları var. Bu araçlar daha hızlı, daha lüks araçlar. Ancak bazı kusurları var tabii. İyi yollar gerekiyor bu iş için.
Son yıllarda bir miktar ova yolları çalışması yapılmıştı. Gerek Sayın Yasin Hoşbilgin, gerek Yunus Erkan, gerekse Serhat Orhan zamanında epey bir yolda asfaltlama çalışması yapıldığını biliyoruz. Ancak ne yazık ki ondan sonraki yıllarda bu çalışma ihmal edilmiş. Büyük imkanlara rağmen çok üst standartlarda Büyükşehir tarafından yapılan Urganlı Akçapınar bağlantısı, hakeza Urganlı Ilıcalar, Turgutlu Ilıcalar'a bağlantısı olmak üzere bazı yollar uluslararası standartlarda yapılmış lüks yollardır. Ancak o yollarında soğuk asfalt kaplama, stabilize kaplama anlamında ciddi bir çalışma yapılmamıştır. Bu sebeple de vatandaşımız şikayetçidir. Bu şikayetler sonunda Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın'ın bir hizmet alanı olarak değerlendirmesine sebep olmuş. Ben de gördüğüm kadarıyla kendisiyle de yaptığım görüşmede aldığım bilgiler 60 kilometre olarak planlanan yol çalışması şu anda 70 kilometre seviyesinde gelmiş. Bunun 45 kilometresini tamamlamışlar. Bir kısmının üzerinde geçtim. Yaptığı çalışmalar küçümsenemez ancak bir uluslararası asfalt standardında değildir. Bunlar sıcak asfalt kaplama, asfalt şerbetinin üzerine mıcır dökülmek suretiyle yapılan yollardır. Ancak hafife de almamak lazım. Vatandaşımız bunda bile bir miktar rahat etmektedir. Yalnız çok üst klas çalışmalar değildir. Bu yoldaki çalışmalarını ben takdirle karşılıyorum. Belediyenin imkanlarıyla, Fen İşleri ekibinin emanet kendi ekipleriyle yaptığı bu çalışmanın inşallah artarak devam eder. Ben de halkımız bu konudaki talepleri karşılanmış olur kısmen de olsa. Burada Büyükşehir'e önemli bir görev düşüyor. Büyükşehir Kanunu'nun çıkmasından sonra il özel idarelerinin görev kapsamında olan bu çeşit yollar Büyükşehir esasında görev kapsamına girmektedir. Bu bir miktar yol çalışması Büyükşehir yapmıştır. Bunlardan İzzet'in Sinirli istikametindeki yapılan yol çalışması ve köprü çalışması çok üst standarttadır. Çok başarılı bir çalışma olmuştur. Temennim yine Turgutlu'yu, Musulcalı, efendim Karkın, Ahmetli istikametine ova yollarından bağlayan yolda da benzer bir çalışmaya yapılması halinde faydalı olur düşünüyorum. Ancak özellikle üzerinde durmak istediğim bir yol var. Turgutlu ile Avşar Kırsal Mahallesi'ni birbirine bağlayan bir yol var. Aynı zamanda bu yoldan Sarıbey, Musacalı, efendim zaman zaman Çampınar, Akköy, Ilıca ve Karkın, hatta Gölmarmara istikametine giden araçlar bu yolu kullanmaktadır. Bu yol asfalt kaplama Muzaffer Ecevit zamanında yapılmış. Benim de rahmetli amcaoğlumun Sarıbeyköy'ü muhtarlığı döneminde onun üstün gayretleriyle yapılmış bir yoldur. İbrahim Orhan rahmetliyi de, onu da bu arada rahmetle anmak isterim. Bu yol o günden sonra ciddi bir çalışma yapılmamıştır. Bu yolda ciddi kazalar oluyor. Alternatif bir yoldur. Ankara yolunu Avşar Mahallesi'ne bağlayan yolun yoğunluğu malum. Bu yolun genişleterek hatta asfaltını yenilemek suretiyle bir an önce yapılmasını ilgililere tavsiye ediyorum. Çok büyük hizmet olacaktır.
Turgutlu'da Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyetlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz dönem Sayın Cengiz Ergün çok büyük hizmetlere imza attı. Aslında bu hizmetlerin büyük bir kısmı karayolları görev kapsamına girmekteydi. Ancak şu anda yaşanan trafik sorununu gördüğümüzde ne kadar acil bir çalışma olduğu ortaya çıktı. Zaman onu gösterdi ki o battı çıktılar 75 milyondu galiba bütçesi hatırladığım. O battı çıktılar yapılmamış olsaydı şu anda Ankara istikametine akan trafiğin Turgut'tan geçişi mümkün olmaz. Dolayısıyla da Turgutlular çok rahatsız olurlardı. Ancak o günden sonra maalesef bu dönemde ciddi bir çalışma yapılmadığını görmekteyiz. Bu tabii eldeki bütçe imkanlarıyla alakalı olabilir. İşte Türkiye bir de zor bir süreçten geçiyor. Pandemi süreci Türkiye'yi çok etkiledi, belediyeleri de etkiledi. Dolayısıyla da hizmetlerde bir miktar eksikliklerin bundan kaynaklanmış olabileceğini düşünüyorum. Ancak şurası unutulmasın ki Turgutlu Cengiz Ergün'e çok yüksek oranda oy vermiştir. Cengiz Ergün'ün mesaisini alıp Turgutlu ile yakından ilgilenmesi gerekmektedir. Tıpkı geçmişte 2014-2019 yıllar arasında olduğu gibi yeniden Büyükşehir Belediye Başkanı'nı yakın olarak Turgutlu'yu ilgilenmeye davet ediyorum. Eksiklikleri yerinde tespit edip bizzat ekiplerini harekete geçirmelidir. Yani burada suyla ilgili vatandaşın sıkıntıları var, şikayetleri var, maske ile ilgili yaratılan bir algı var. Türkiye'de halbuki Manisa Belediyesi'nden daha pahalı su satan belediyeler olduğu halde onlar için böyle bir propaganda yok ama şimdi şurası da bir gerçek ki maske ile ilgili çok kötü bir imaj var. Arkadaşlarımız belki bunu hak etmiyorlar ama bu imajı değiştirmek için gayret göstermek de onların görevidir. Burada büyük bir eksiklik var. Halkın içinde olmaları gerekiyor. Her birimiyle Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin, MASKİ'nin daha çok halkı dinlemesi, ona kulak vermesi, Ve bu çeşit olumsuzlukları, vatandaşın olumsuz algısını değiştirmelerine ihtiyaç var. Yoğun bir faaliyete ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi'nin yerel görevlileriyle de yakın temas kurulmalı. Halkın nabzını tutan bu şahıslardan yararlanılmalı. Bu bir miktar işlerini kolaylaştıracak. Turgutlu büyükşehirin daha fazla hizmetini hak ediyor. Bir an önce Turgutlu ile ilgili projeleri yeniden hayata geçirilmesini kendilerinden talep ediyorum. Aksi takdirde Turgutlular için bir hayal kırıklığı olacaktır.
Geçtiğimiz Temmuz ayı Büyükşehir Meclis toplantısında TUKAŞ okul yeri alakalı tartışmalar oldu. Belediye Başkanı Çetin Akın tepki gösterdi. Bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Bu konunun geçmişi var. Bundan bir yıl önceki yine bir Büyükşehir Belediye Meclisi toplantısında Sayın Çetin Akın kalkmış, uzun bir konuşma yaparak Turgutlu'nun artık içinde kalan bizim TUKAŞ fabrikası arazisi olarak dediğimiz bölgede bir imar planı ilgili bir tartışma olmuş. Bu tartışma bu yıla kadar devam etmiştir. Tartışmanın sebebi halkımızın da çok iyi bildiği gibi bir okul alanı ile ilgilidir. İlk imar planında devlet okulu olarak tahsis edilmiş alan Büyükşehir Belediyesi'ndeki imar birimleri tarafından yapılan bir revizyonla özel okul alanına çevrilmiş, Turgutlu Belediyesi'ne onaylanmak üzere gönderilmiş ve bu süreçte de Turgutlu Belediyesi'nin itirazıyla karşılaşılmıştır. Bu konu geçtiğimiz yıl yapılan belediye meclisinde tartışılırken ben çok iyi hatırlıyorum. Çetin Akın burasının devlet okulu olması gerektiğini, burada daha önce devlet okulu olarak gösterilen alanın özel okul olarak yeni revize edilmesini uygun görmediklerini ifade etmiş. Tartışmalar devam ederken de Sayın Cengiz Ergün tartışmayı gerekirse firmaya okul yaptırırız, hibe okul yaptırırız, arkadaşlar konuyu bir daha incelensin diyerek komisyona tekrar Turgutlu'ya ve imar komisyonlarına havale etmiştir. O günden bugüne bu konu unutulmuş ve bu toplantıda tekrar gündeme gelmiş. Ama bu sefer gündeme gelişinde özel okul alanı olarak tahsis edilmesi onaya sunulmuştur. Çetin Akın yine buna itiraz etmiştir. Geçtiğimiz süreçte, dönemde Turgutlu Belediye Meclisi'nde ittifakla bu alanın devlet okul alanı olması bugünkü meclisi, halen görevde olan meclisin üyeleri tarafından ittifakla devlet okul alanı olması istenmiş ve oylanmıştır, kabul edilmiştir. Ama ne yazık ki görüyoruz ki aynı konu Turgutlu Belediye Meclisi'nde 2021 yılında yeniden oylandığında Belediye meclis üyelerinin büyük kısmı, çoğunluğu, hatırımda kaldığı kadarıyla 17'ye 15'ti galiba, özel okul alanı olarak onaylamıştır. Ancak oylara baktığımızda gözüne rağmen özel okul olarak tahsis edilen bu alanda Cumhuriyet Halk Partisi grubu üyelerinden de bir kısmının özel okul alanı olması için oy verdiğini görüyoruz. Benim hatırımda kaldığı kadarıyla iki kişi bu istikamette özel okul alanı olarak tahsis edilmesi yönünde oy kullanmış. Bu iki kişi Sayın Çetin Akın'la birlikte oy kullanmış, aynı istikamette oy kullanmış olsaydı oranın özel okul olarak alanı olarak tahsis edilmesi mümkün olmayacak. Devlet okulu alanı olarak tahsis edilmesi gerçekleşmiş olacaktı. Demek ki bu okulun, bu alanın özel okul alanı olmasında Cumhuriyet Halk Partisi grubunun da önemli bir sorumluluğu vardır. Ben buradan sormak istiyorum. Bir yıl önce ittifakla devlet okulu alanı olarak tahsis edilmesi istenen alanı hangi kaygıyla, hangi düşünceyle belediye meclis üyelerinin önemli bir kısmı özel okul alanı olarak tahsis edilmesi fikrine yanaşmıştır? Bunu halka açıklamak zorundalar. Niye için böyle bir şey yaptı? Size hangi sebep bu istikamette oy kullanmaya etmiştir? Size bir baskı mı söz konusudur? Tehdide mi maruz kaldınız? Belediye meclis üyeleri konuşun. Bu konu gündemden düşmüş değil. Halk bunu konuşmaya devam ediyor. Ben size halkın adına soruyorum. Niçin burasını özel okul alanı olarak geçmişte reddettiğiniz bir olaya tekrar fikrinizi değiştirdiniz? Bu halka açıklayın. İkna edin bu milleti. Turgutluları ikna etmek zorundasınız. Ben bu konudaki düşüncelerimi de arz etmek istiyorum. Şu anda Turgutlu'da 3-4 tane özel okul var. Bu özel okullar öğrenci bulamıyor. Siz ne diyorsunuz? %30 iskontolardan bahsediliyor. Efendim de devlet okulu yapmıyormuş da özel okul olursa işte hemen yatırım yapılırmış, öğrenciler oraya gidermiş. Halkımızın çok önemli bir kısmı özel okul giderlerini karşılamak imkanına sahip değildir. Eğer buraya devlet kamulaştırma için para ayıramıyorsa iktidar partisinin temsilcileri burada. Bu şehirden milletvekili seçilmiş, oy almış insanlar var. Gitsinler çalışma yapsınlar. TUKAŞ'taki okul alanının efendim kamulaştırılmasını beceremiyorlarsa bu işi yapmasınlar. Bu halkın önüne çıkmasınlar. Burada bir okul ihtiyacı bu kadar barizken onu sağlayamıyorlarsa Turgutlu'nun yüzüne nasıl bakacaklar onlar? Neymiş efendim? Çetin Akın kamulaştırma parasını bulsun, kamulaştırsınmış.
Gerekiyorsa o da yapsın. Ben de yaparım. Halka salmazsın. Kampanya açsın. Desin ki ben bu okulu alanını alacağım, bana yardım edin. Kampanya açsın. Desin ki ben bu okulu alanını alacağım, bana yardım edin desin.
Peki Cengiz Ergün param var mı dedi, yapacak paran.
Söylüyorum işte. Cengiz Ergün'ün söylediği çok yakışıklı olmuştur. Sayın Başkan söz verdi bir dönem önce. O firmaya alanı alan, özel okul yapmak isteyen firmaya okul yaptırırım dedi. Sözünü unuttu galiba. O geçmiş dönem belediye meclis toplantısı bantlarını Sayın Başkan incelesin, hatırlasın, sözünü yerine getirsin.
2004-2019 arası yapmış olan belediye başkanlığı Serhat Orhan. 2014-2019 arası belediye başkanlığı yapan Turgay Şirin. 2019 Mart ayında seçimi kazanan Çetin Akın şu an belediye başkanlığı devam ediyor. Hangi belediye başkanını başarılı buluyorsunuz Sayın Vekilim?
Aslında ben sorunuzu daha eskiye götürmeyi arzu ederdim ama yani madem siz soruyu buradan açtınız, 2004'ten itibaren belediye başkanlarını değerlendirecek olursak birinci dönemi Serhat Orhan dönemi olarak değerlendirmek lazım. Serhat Orhan 10 yıl süreyle Turgutlu'da çok sık görülmeyen iki dönem belediye başkanlığı benim hatırladığım rahmetli Raşit Akan'dan sonra da Serhat Orhan olmuştur. Genellikle bir dönemde belediye başkanlığı yapanlar ikinci bir dönem seçilme şansını elde edememişlerdir. Bunu Serhat Orhan bir seferde değiştirmiştir. Bunda AK Parti'nin yerel yönetimlere verdiği önem, Sayın Cumhurbaşkanı'nın belediye başkanlığı yapmış, başarılı belediye başkanlığı sonucunda bugünkü iktidarının sağlamış bir insan olduğunu göz önüne alırsak, Serhat Orhan çok büyük desteklerle, iktidarın büyük destekleriyle 2000 krizinden sonra o gün hükümetin yarattığı ciddi bir kaynakları AK Parti kullanmış. Sayın Serhat Orhan da belediye başkanlığı döneminde her talebi hükümet tarafından olumlu karşılanmış, getirdiği her proje onaylanmış ve destek verilmiştir. Kabul edelim. Yani bugün öğretmen evinden Irlamaz Vadisi'ne, Turgut'un içerisindeki cadde çalışmalarına, çevredeki düzenlemelere büyük hizmetler yapılmıştır bu dönemde. Ancak büyük kaynaklar da kullanılmıştır. O dönemde ilçe belediyelerinin ciddi kaynakları vardı. Bugün ne yazık ki Büyükşehir Kanunu'ndan sonra ilçe belediyelerinin gelirleri %50 oranında azalmıştır. Hatırımda kaldığı kadarıyla belki daha fazla ciddi bir gelir kaybına uğramıştır. İlçe belediyeleri artık belediyede bir müdürlük seviyesine maalesef neredeyse inmiştir. Bence bu Büyükşehir Kanunu ilçe belediye başkanlarının kollarını ellerine bağlıyorlar. Bu böyle bir dönemde Turgay Şirin de Belediye başkanlığı yaptı. Turgay Şirin'in döneminde Büyükşehir Belediyesi büyük projeleri bizzat kendisi yaptı. Turgay Şirin göreve gelir gelmez birçok yeri ve görevi Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne devretmiştir. Hatırlayın, Turgutlu'da eski belediye binasının restorasyonundan, efendim 2019'da uzun yıllardan sonra İsmail Kırdar'dan sonra Cumhuriyet Halk Partisi kökenli bir belediye başkanı belediyeye gelmiş. Büyük iddialara gelmişlerdir. Çok ciddi projeler vaat etmiştir Çetin Akın. Ancak bugüne kadar geçen bu sürenin içerisinde bu projelerin hiçbirisini hayata geçiremediğini görüyoruz. Bunda bütçe yetersizliği söz konusu olabilir. Efendim belediye meclisinde çoğunluğunun olmadığı iddiası söz konusu olabilir. Ancak halkın içinde veya belediye meclisinde onun elini kolunu bağlayacak bir çalışmanın olmadığı kanaatindeyim ben. Sayın Çetin Akın henüz halka dokunmanın dışında, halka temas etmenin dışında başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Kendisi inşallah bundan sonra başarılı olacak, 2 senesi daha var.
Manisa Son Haber, İlkeli, hızlı, cesur, tarafsız ve halkın yanında haber sitesi. manisasonhaber.com.